Bugün 9 Temmuz 2025 Çarşamba. Hoş geldiniz. Değerli dostlar, bugünkü haber, yorum ve analizlerime bir açıklamayla başlayacağım. Malum dünkü videomda şahsıma iletilen bir kulis fısıltısını aktarmıştım. Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'yla Hayati Yazıcı'nın ortak tanıdık bir müteahhitin ofisinde buluşturulduğunu söylemiştim. Söz konusu görüşmede buluşturan müteahhitin Ekrem İmamoğlu 2028'de Cumhurbaşkanı adayı olmasın, Tayyip Bey'e bıraksın, sonraki dönem o olsun sohbeti ve teklifini duyurmuştum. Bendeniz tam 35 yıldır 6 ayrı gazetede politika günlüğü köşesiyle Ankara'dan siyasi kulis ve dedikoduları aktardım ve halen bunu kendi YouTube kanalımda yapıyorum. Bunları şahsıma iletilen iddialar ve duyumlar olarak sunuyorum ki dünkü konuyla alakalı olarak da söz konusu buluşma ve görüşmeyi hukuken ispatlayamayacağımı belirtmiştim. Kulis yazarlığı zaten böyle bir şey. Duyumlarımızı aktarır, karşı tarafa da açıklama yapma fırsatı ve imkanı verirsiniz. Ben de bunu yaptım ve önce bana iletilen iddiayı duyum olarak aktardım. Şimdi yani hemen ertesi günde iddia sahiplerinin cevabını sunacağım. Dün sabah videom yayına geçer geçmez erken saatlerde Hasan İmamoğlu mesaj attı. Dedi ki 1990'lardan beri televizyon programlarını izlerim. Son dönemde her gün videolarını takip ederim. Şahsına aktarılan Hayati Yazıcı ile buluştuğum iddiası doğru değil. Ben de bu açıklamayı şimdi objektif gazetecilik gereği olarak duyuruyorum. Öğleden sonra da Cumhurbaşkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi yalanlama yaptı ve böyle bir görüşmenin söz konusu olmadığını, Cumhurbaşkanı'nın böyle bir konudan haberinin bulunmadığını açıkladı. Peşi sıra Hayati Yazıcı da böyle bir buluşma ve görüşmenin olmadığını ifade etti. Bu açıklamaları herhangi bir haksızlığa sebep olmama adına sıcağı sıcağına kamuoyuna aktarıyorum ki dün de zaten iddiaların hukuken ispatlı olmadığını belirtmiştim. Söz konusu iddiaları bana aktaran haber kaynağım ise verdiği bilgi doğru, taraflar elbette yalanlayacaklar dedi. Lakin esas olan hukuktur ve iddia ispatlanana kadar geçerli olmaz.
İlginç husus dünkü kulis fısıltısının geniş bir yankı bulması ki söz konusu olan neticede eski bakanla belediye başkan babasının yaptığı görüşme iddiası. Bizim yaptığımız ise bir iddianın duyurulmasından ibaret ki kulis haberciliği zaten böyle bir şey. Mağduriyet olmasın, oluşmasın diye de bütün tarafların açıklamalarına yer verdik, veriyoruz. Bu itibarla yaptığım tam 40 yıldır olduğu gibi gazetecilik faaliyetidir. Maalesef öyle bir noktaya gelindi ki iktidarın işine gelmeyen bir kulis haberini yapmak bile artık mümkün değildir. Yaptığınız an hemen yargı sopası ile yüz yüze geliyorsunuz. Biz buna rağmen hukuk ve kanunlar ekseninde işimizi yapmaya devam edeceğiz. Mesela doğru yalan Ankara'da Özgür Özel ile Turhan Çömez'in tutuklanabileceğinin konuşulduğunu aktaralım. Özel'in son dönemdeki muhalefet performansıyla yine tek kişilik ordu misali olan Turhan Çömez'in iktidarı çok rahatsız ettiği dillerde. Bu kadarını yapamazlar, bu kadar olmaz demeyin, o eşik artık çoktan aşıldı. Dokunulmazlık dosyaları meclise gelir, kaldırılır ve bir anda hapse yollanabilirler ki Özgür Özel de gerekirse Silivri'ye gider, Ekrem Başkan'la beraber yatarım demesi bunun olabileceğinin işareti. Türkiye'de artık demokrasi de hukuk da askıdadır. Yargının bir bölümü rejimin sopası yapılmıştır. Zerre abartısız olarak yeni Ergenekon günlerindeyiz. Her sabah bugün sıra kimde deniliyor ve operasyon bekleniyor ki hedefe konan Cumhuriyet Halk Partililerle muhalif gazetecilerdir. Antalya, Adana, Adıyaman Belediye Başkanlıklarından sonra dün de Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı gözaltına alındı. Keza Büyükçekmece Belediyesi'ne atanan vekil başkan da tutuklandı. Evet, İstanbul, İzmir, Antalya ve Adana gibi onlarca milyon insanın yaşadığı merkezler operasyon altında. Hedef, amaç ne derseniz Cumhuriyet Halk Partisi'ni kirletip siyasi alternatif olmaktan çıkarmak. AK Parti iyi değil ama CHP ondan çok kötü algısını yerleştirmek. Keza seçimle kaybedilen rant merkezleri olan belediyeleri bu şekilde adım adım ele geçirmek.
Buna paralel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nde öne çıkan mücadeleci isimleri tasfiye edip Kemal Kılıçdaroğlu gibi varlığıyla AKP'ye hizmet edenlere tekrar partiyi teslim etmek. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hiçbir kural olmaksızın açılan bir savaş söz konusu. Operasyonların sürdürüleceği, devam ettirileceği de kesin. Bu şekilde itirafçılara dayanan bir yargı metoduyla siyasi infazlar, siyasi mühendislikler yapılıyor. Bu arada malum Cumhuriyet Halk Partili Manavgat Belediyesi'nde bir suçüstü oldu. Bakın ona eyvallah diyorum. Söz konusu isim ve ardındakiler elbette yargıda hesap verecek ve vermeliler. Suçluların korunmasını hiç kimse istemiyor ki Özgür Özel de dün aynı şeyi söyledi. Bizim meramımız hukukun uygulanması ve suç uydurulmasıdır. Melih Gökçek gibi biri dışarıda fink atarken Ekrem İmamoğlu'nu hapiste tutmayı izah edemezsiniz. Bakın Manavgat Belediyesi'ndeki rüşvet olayı saraya destek olan bütün televizyon kanallarında uzun uzadıya aktarıldı, gösterildi. Şu halde Ekrem İmamoğlu için de böyle bir belge olsaydı elbette duyurulacak, elbette aktarılacaktı. Demek ki aradan 104 gün geçti, böyle bir belge bulunamadı. Bulunsaydı televizyonlar ortalığı yıkar, ortalığı ayağa kaldırırdı. Tablo durum bu iken itirafçı şunu bunu söyledi diyerek milyonların oyunu alan isimleri, üstelik dava ve iddianame bile yok iken hapiste tutmak hukuk cinayeti ve siyasi mühendislik olmuyor mu, değil mi? Bütün bunlarla hem 2028 seçimine hazırlanılıyor hem de gündem Cumhuriyet Halk Partisi ve tutuklamalarla dolduruluyor. Ana muhalefet partisi haklı olarak kendini savunmaktan bu konulara giremiyor. Halbuki onlarca milyon insan sefalet içinde açlık sınırı altında maaş alıyor. Asgari ücretli ve emekli dramı devam ederken üreten iş aleminden donanımlı gençlere ülkeden büyük bir kaçış var. Aynı şekilde Türkiye uyuşturucu bataklığına dönüştü ve iktidar bu konuya kayıtsız. Buna paralel olarak dış politikada Amerika Birleşik Devletleri'ne diz çökülmüş durumda. Özetle yangın sadece ormanlarımızı değil, bütün ülkeyi sarmış durumda. Halbuki cambazla oyalanıyoruz. Yani gündem Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan operasyonlar.
İletişim ve algıda AKP iktidarı tartışmasız olarak Goebbels'ten bile iyi. Bakın 24 yıldır aralıksız olarak ülkeyi yöneten kendisi. Keza kendi döneminde dünya yolsuzluk tarihine geçecek olaylar yaşanmış iken CHP'yi sözde itirafçıların beyanıyla yolsuzlukla özdeşleştirmeye çalışıyorlar. Bu noktada yapılan propagandalar özellikle kendi tabanlarında, yani İslamcı kitlede etkili oluyor. Çünkü kitleler için ne olduğun değil, ne söylenildiği ve nasıl bilindiğin önemli. Devlet Bahçeli'nin dün Ekrem İmamoğlu duruşması televizyondan yayınlansın ifadesi ise muğlaktır ve öylesine edilmiş bir sözdür. Zira Bahçeli'nin ölene kadar Tayyip Erdoğan'ın yörüngesinden çıkması bahis konusu bile edilemez. Tersi olsaydı işte yine dün metan gazı zehirlenmesi sebebiyle şehit olan 12 askerimiz hakkında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde verilen araştırma önergesine AKP ile beraber karşı çıkmazdı. Evet, hem AKP hem MHP yaşanan feci olay araştırılsın istemediler. Pardon ama açığa çıkmasından korkulan ve gizlenen bir şey mi var? Hayır yoksa araştırılmasına engel olmak niye? Şehitlere saygı, şehitlere sahiplenmek böyle mi olur? AKP milletvekili Şamil Tayyar bile dün konu bağlamında şu soruları yöneltti. PKK silah bırakma aşamasındayken bu olay nasıl yaşanabilir? Silah bırakacak olan örgüt şehidimizin naaşını aramaya niçin yardımcı olmadı? Terörle mücadelede yüksek teknoloji ve tecrübeye sahip iken metan gazından 12 şehit nasıl verilebildi? İşte bu ve benzer sorular ortadayken AKP ile MHP neden konu araştırılsın istemedi ve önerge reddedildi sorusu açıklamaya muhtaçtır. Bütün bunlardan hareketle böyle bir konuda bile AKP'den ayrılmayan MHP'nin İmamoğlu'nun yargılanması gibi başlıklarda sarayla ayrı düşmesi söz konusu dahi edilemez. Dolayısıyla muhalif cenahtaki aptallık derecesinde olan MHP Bahçeli beklentisi bitmelidir. Yapılması gereken Bahçeli'den medet ummak yerine millete sürekli olarak hakikatler duyulmasın diyerek televizyonlarda yayınlanmıyor denmelidir.
Gelelim bu operasyon ve baskı sürecinin nerelere evrileceğine. Eylül ayına kadar CHP dövülmeye devam edilecek. Eylül'de de parti Kemal Kılıçdaroğlu'na teslim edilecek. Aynı şekilde muhalif medya ve gazeteciler de eksiltilecek. Seçim sathi mailine girildiğinde değil muhalif bir televizyon kanalı, muhalefet eden YouTube mecrası bile bırakılmayacak. Sözcü televizyon kanalının dün gece yarısı karartılması bu uygulamanın önemli ilk adımı, hatta frekans iptalleri sürecinin başlatılmasıdır. Ancak bütün bunlar Tayyip Erdoğan'ın seçilmesine yeter mi derseniz, hayır yetmez, zira burnundan soluyan halk göreceksiniz sandıkta patlayacaktır. Bu bağlamda sorulan soru Erdoğan'ın kaybetme ihtimali olan bir seçimi yaptırıp yaptırmayacağı, ortak kanaat yaptırmayacağı şeklinde. Peki bu nasıl olacak derseniz, Yüksek Seçim Kurulu bazı gerekçelerden hareketle seçimi pekala ileri ve belirsiz bir tarihe erteleyebilir. Böyle bir durumda da yapılacak bir şey olmaz yok. Batı dünyası asla ve kat'a hukuk ve demokrasi diyerek ayağa kalkmaz, itiraz etmez, zira bir süredir Türkiye'den ne talep ederlerse anında yerine geliyor. Evet, Amerika'sı, Avrupa'sı aldıkları ve alacakları tavizler karşılığında baştan AKP iktidarına ve otoriter yönetimine olur onay verdiler. İktidarın tek sorunu piyasalar ve halkın panikleyip parasını sistemden çıkarıp yurt dışına ya da yastık altına taşımasıdır ki böyle bir şey ekonomiyi stop ettirir, hatta öldürür ve ülkeyi cehenneme çevirir. Gelelim bütün bunlara rağmen ne yapılmalı sorusuna. Geri adım teslimiyet olur ve kitleler kaybedilir. Tutuklamalar ise bundan sonra zaaf değil, Cumhuriyet Halk Partisi ve muhalefete artı, iktidara eksi yazar. Türkiye, Rusya, Orta Asya Cumhuriyetleri ya da Körfez ülkeleri değil. Oradaki rejimleri ayakta tutan doğal kaynaklarıdır. Oysa Türkiye'de öyle bir doğal kaynak yok. Bu itibarla Türkiye'de mutlak bir otokrasi idaresi yaşamaz. Batı dediğiniz ise kullanır atar ki onlarca tarihi örnek var. An itibarıyla yapılan yönetimde olanların bagajından yararlanıp yeni bir Orta Doğu haritası çizmeye çalışmaktır. Sonlandırırken lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.